Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Mart 2023. Ak Yatırım'ın 29 Mart 2023 tarihinde yayınlamış olduğu günlük bültende şirketlerin pay geri alımları ile ilgili tablo paylaşıldı arkadaşlar. Bu tabloyu hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım. Mesela Koza Altın 2 milyon adet payı 20.76 TL'den almış arkadaşlar. Tutar 41,5 milyon TL. Sabancı Holding 1 milyon adet payı 39.95 TL'den almış arkadaşlar. Tutar burada 40 milyon TL. Halk Bankası 1.6 milyon adet payı 10.58 TL'den almış. Tutar 16.9 milyon TL. Alarko Holding 217.500 adet payı 68.72 TL'den almış. Tutar 14.9 milyon TL. Şirketlerin bu maliyetlendiği fiyatlar esasında önemli arkadaşlar. Kervan Gıda Sanayi 272.500 adet payı 18.95 TL'den almış. Tutar 5.2 milyon. MLP Sağlık Hizmetleri 48.186 adet payı 71.32 TL'den almış. Tutar 3.4 milyon. Aztek Teknoloji 136.400 adet payı 22.73 TL'den almış. Tutar 3.1 milyon TL. Inveo 100.000 adet payı 21.5 TL'den, tutar 2.2 TL. Inveo'da son 2 gündür hareketli arkadaşlar. Özderici GMYO 496.893 adet payı 4.04 TL'den almış. Tutar 2 milyon TL. Pasifik Gayrimenkul 300.000 adet payı 6.26 TL'den almış. Tutar 1.9 milyon. Diğerleri de burada arkadaşlar. Hepsini okumuyorum. Ulusoy Un 1 milyarın üzerinde bir ihale almıştı. Ulusoy Un 25.000 adet payı 26.90 TL'den almış. Tutar 0.7 milyon TL. Geçen sene arkadaşlar Ulusoy Un'un pay geri alımları ile ilgili haberleri kanalda sizlerle paylaşıyordum. Yani şöyle bir durum olmuştu. Şirket paylarını topladı, topladı, topladı. Ne zaman ki pay toplama işi bitti, çok ciddi oranda hissenin yükseldiğini geçmiş videoları kanalda izlerseniz görebilirsiniz. Veya KAP'ta Ulusoy Un'un paylarını geri topladıktan sonra, pay geri toplama işi bittikten sonra hissede nasıl hareket olmuş? Geçmiş hem KAP haberlerinden hem de grafiklerden bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Genel itibariyle şirketler paylarını toplama sürecinde hisselerde çok yükselme olmuyor. Benim gördüğüm, izlediğim kadarıyla bütün firmalarda bu olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ama genel itibariyle gördüğüm bu. Ama şirketler paylarını %70, %80, belki %100 oranda topladıktan sonra hisselerde yükselme daha fazla olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bunlara tabii ki siz de takip ederek dikkat edebilirsiniz. Böyle mi değil mi diye siz de buna karar verebilirsiniz arkadaşlar. Raporun sonunda da şöyle bir yasal uyarı var. Sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Tabii bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şahsi fikirlerimi ve sizlerin öğrenmenizin sizlere faydalı olacağını düşündüğüm haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.